Herkese merhaba arkadaşlar Starship kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Akne ablası ve Ayça Ayşin Turan çiftinden muhteşem fotolar geldi bu fotolar toplusunu ben de sizler için bir araya derledim Adnan Rus ve Çarşın Turan çiftine dair her şeyi kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim kanalımı izlemede kalın. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.